Bugün neye ihtiyacın var? Herkese merhaba. Meltem ile Yoga'ya hoş geldin. İlişkilerinde öncelik kimde? Ben demiyorum ki narsist, kendini beğenmiş, bencil ol. Ama önceliği kendine vermek, aslında hayır diyebilmek. Neye hayır diyebilmek? İnatçılık etmek, kavga etmek veya zıtlaşmak için değil. Senin sınırlarının ötesine geçmeye çalışan, kendisine öncelik tutan ya da kendisine herkesten daha fazla değer veren kişiler tarafından yapılan o baskın ve kaybetme korkusunu da aslında burada dikkate alarak hayır diyemediğimiz, belki çocuklarımız, belki eşimiz, belki iş arkadaşlarımız, belki patronumuz. İşte ilişkilerle ilgili bunun üzerine seni destekleyici bir akış olacak. Şimdi pratiğe başlayalım. Dört ayağa gelecek şekilde kendini yerleştir. Aslında bu dört ayağı şu taraftan yapacağım. <laughs> Yer değişikliği. Şimdi dört ayağa gelecek şekilde kendini yerleştir. Ayak parmaklarını tak. Ve şöyle yuvarlaklar çizmeye, daireler çizmeye başla bedeninle. Daha çok kalçalarını dikkate al. Kalçalar daire çizen olsun. Öne, arkaya, geriye ve burada bir acelen olmadığını sana hatırlatırım. Şunun da altını çizeceğim. Neden bu ilişkilerle ilgili, niye o hayır diyememekle ilgili bugün bu pratiği yapıyoruz? Dersin sonunda, yani <laughs> yoganın şu an yaptığın akışın sonunda ufak bir bahsini geçeceğim. Şimdi çok takılma, önemli olan bugün kalçalardaki enerjileri dengeleyecek bir çalışma olacak. Kalça akışı diyelim ona. Ve aslında o bir ikinci çakra. İkinci ve dördüncü çakrayı dengeleyen bir yoga akışı seni bekliyor. Kalçayı geriye doğru alıp poponu topukların üzerine gönder. Ellerini ileri doğru yürüt. Ve yürüte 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 ya alnın ya çenen yere gelecek şekilde kalp eriten pozu. Dizlerin ve kalçaların aynı hizada kalacak şekilde anahata çakranın anahata pozu. Şimdi ben özellikle kendimi yere bırakamıyorum çünkü sesim gidebilir. Yani mikrofon arada sıkışıyor olabilir. Sen ister alnını getir, ister çeneni yere ağırlaştır. Hatta buradayken şöyle birkaç kez kalbi pompalasan. Nefes aldığında sırtı yuvarla, nefes verince göğsü yere ağırlaştır. Nefes al, sırtı yuvarla, nefes ver, göğsü ağırlaştır. Ve bunu belki birkaç kez daha tekrarla.
Daha sonra kendini öne doğru getir ve bedeni yere doğru bırak. Eller göğüs kafesinin yanında, omuzlarını geriye çevir, ayakların üstü yere bassın, kobra. Göğsü yere doğru bırak. Ayak parmaklarını tak, kalçayı geriye doğru al, dizleri kaldır, aşağı bakan köpek. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı olacak şekilde bacakların arkasına alan açmak için yürüyen köpek. Ve bu yürüyen köpek metinin önüne doğru yürüsün. Yarı yola doğru gel. Tekrar öne katlan. Elleri beline alıp yukarıya doğru yüksel. Şimdi ikinci ve dördüncü çakra dedik. İkinci ve dördüncü çakra ilişkiler, ilişkiler, kendinle ilişki, çevrenle ilişki. Şimdi yapacağın akışta ikinci çakra özellikle hissetmekle ilgili. Dördüncü çakra işte o ilişkileri destekleyen, besleyen sevgi, sevgi enerjisi, affetmek, empati kurmak, şefkatle ilgili. Onları birbiriyle dengeleyeceğiz. Şimdi metinin önüne doğru gel. Elleri kalbin önüne getir. Baş parmaklar kalp merkezinde, omuzlar geride, göğüs açık karşıya. Aldığın nefeste kolları yukarı uzat, aç kolları iki yana, prana mudra. Ve sonra elleri tekrar kalbin önünde buluştur. Ve burası da niyet mudrası. Kendine niyeti hatırlat. Acaba şu an yaşamında hayır diyemediğin ama seni zorlayan, hayır demek istediğin, sınırlar koymak istediğin ama bir türlü yapamadığın, belki kaybetme korkusu, belki konfor alanından çıkma kaygısı, herhangi bir şey. Hiç önemli değil nedeni. Önemli olan işte buraya o niyeti koyman. Bir şeyleri değiştirmek için, dönüştürmek için her şey niyetle başlıyor. Şimdi bu niyeti besle. Al burnundan nefes ve ağzından yavaşça serbest bırak. Gözlerini aç, kolları yukarı uzat. Eller kalbin önünden geçsin, öne doğru katlan. Yarı yola doğru gel. Sağ ayak önde, sol ayağını büyük adım geriye al. Aldığın nefeste sırtını yuvarla. Nefesi verirken göğsü karşıya doğru aç. Sol dizini yere doğru bırak. Ayağının üstünü yere getir. Kaldır kolları yukarıya.
Sağ dirseğini bük, sol elinle sağ dirseğini yakala. Sağ elin iki kürek kemiğin arasına gelirken başınla kolu itmeye başla. İtiyorsun, itiyorsun, itiyorsun. Ortaya gel. Kolları yukarı doğru uzat. Elleri yere doğru getirirken sağ bacağı düzelt. Yarım split, yarım Hanuman da diyebiliriz. Sağ bacağına doğru belki dalgalanma hareketi ki öneririm. Sadece hisset, dışarıdan nasıl görüldüğün önemli değil. Kuyruk içeri ve kuyruk dışarı. Bu dalgalanma hareketi omurgada akışkanlığı, akışın gücünü bize yeniden hatırlatıyor. İkinci çakra su elementiyle de ilgili. Sağ ayağını yere doğru getir. El parmakların yerde, sol dizi kaldır ve sağ ayağı geriye, tek bacaklı köpek. İster bük, devirme dolabı <laughs> benim yapacağım. İster bük, ister bacak düz olsun. Kalçanı aç sadece sağ tarafa. Sağ alt bacağı iki elin arkasına doğru getir. Güvercine doğru yerleştin. El parmaklarının üzerinde aç göğsü karşıya, omuzlar karşıya doğru baksın. Ve buradan kalbi yere indir. Al nefes bir dalga gibi. Ver nefes, öne gel. Al nefes, al göğsü açtın, nefes ver. Aldın dalga gibi yukarıya, verdin öne doğru. Şimdi elleri yere doğru getir. Dikliğini bul. El parmaklarının üzerinde de olabilirsin. Sol dizini bük. Sol elinle sol ayak bileğini dışarıdan, yani küçük parmak tarafından yakala. Ayak seni arkaya çekerken sağ kolunu yukarı kaldır. Bana ikinci ve dördüncü çakranın dengesini en güzel hatırlatan pozlardan biri bu. Şimdi onu tam olarak yapacağız. Kral güvercin. Şimdi sol elin sol ayağının ayak bileğini bu sefer içten, yani baş parmak tarafından tutup ya da ayağın üstüne eliyle bastırıp bu şekilde ya da dirseğin içine yerleştirip sağ elinle sol elini arkada buluştur. Belki de sadece sağ eli yukarı uzatıyorsun, sol el ayak bileğini tutuyor. Nefes aldın, uzadın. Verirken getir sağ eli yere, sol eli de ve öndeki ayağı geriye alıp tekrar bük. İki kalça üst üste. Bu sefer sağ ayağı metinin dışında sol tarafta yere getir. Kulaklığım düşmeden Wild Thing'e doğru geçiyorsun.
Ve poponu yere doğru bırak. Sol bacak önde düz. Sarıl. Şimdi sağ elinle sol ayağına doğru uzadın, uzadın. Şimdi sarıl kolun sağ bacağına sağ kolla. Sağ ve sol eli sağ kalçanın arkasında buluştur. İleri doğru uzuyorsun. Sol ayağına doğru. Ellerini çöz. Sol elini yere getirirken kaldır kalçayı. Vasistasana. Sağ ayak, sol ayak buluştu. Aşağı bakan köpek. Şimdi aynısını solda yapmak adına. Sol ayağını ve sağ ayağını önce metinin önüne getir. Yarı yola doğru gel. Tekrar öne katlan. Elleri beline al ve yukarı kaldır. Uzat kolları yukarıya. Eller kalbin önünden geçerken öne katlan. Yarı yola gel. Sağ ayağını geriye al. El parmaklarının üzerinde nefes aldın, sırtı yuvarladım. Nefes verdim, göğsü açtım. Sağ dizini yere koy. Sağ dizini yere koyduktan sonra kollarını yukarı kaldır. Sol dirseğini bük. Sağ elimle sol dirseğimi tutuyorum. Başımı koluma doğru ağırlaştırıp arkadaki ayağın üstünü yere getirdin. İtiyorsun şimdi başınla kolu aldığın nefesle. Şimdi ortaya gel. Uzat. Öndeki bacağı düzelt. Sol ayağını altı karşıya açılmış şekilde sol bacağına doğru katlan. Yarım Hanuman. Ve belki yine diğerinde yaptıysan kuyruk içeri, kuyruk dışarı. Belki çok büyük bir şey gözükmüyor olabilir. Önemli değil. Nasıl göründüğü, hissettirdiği önemli. Sol ayağının altını yere getir ve sol bacağı geriye. Ve burada yine dizi bükebilirsin. Kalçalar üst üste. Sol alt bacağı getir şimdi metinin önüne. Solda güvercin. Akış. Aldığın nefeste yukarı, verdiğin nefesle aşağı. Aldığın nefes yukarı, verdiğin nefes aşağı. Ve tekrar yukarıya geldiğinde yukarıda kal. Arkadaki dizi bük. Önce sağ elin sağ ayağını dış tarafından yakalasın. Pardon, dış tarafı, küçük parmak tarafı. Ayak senden uzaklaşırken göğsünü karşıya doğru açtın.
Şimdi bunu sağ el ayak bileğini iç taraftan tutup ya da elli parmakları ayak bileğine gelecek şekilde ya da kolunun içine yerleşip sol kolu yukarı kaldırıp iki elle buluştuğun yer. İki elin buluştuğu yer. Kral güvercin pozu. Bacağı şimdi geriye gönder. Eller öne doğru geldi. Sol bacağı yukarıya gönderdim. Bük dizi. Sol kalça sağ kalçanın üzerinde ve buradan Wild Thing'e doğru geçiyorsun. Ve popoyu yere bırakarak. Bu sefer sağ bacak düz. Sol elle ileriye uzadım. Sol kol sardı sol bacağı. Sağ ve sol eli arkada buluşturdum. Sağ bacağıma, sağ ayağıma doğru uzuyorum aslında. Ellerini çöz. Yukarıya doğru kalktığında kaldır kalçanı yukarıya. Arkaya geriye doğru uzadım. Ve buradan aşağı bakan köpeğe doğru gel. Ellerini ayaklarına doğru yürüt. Şimdi dizlerini bük. Şimdi bunu 10 tane, hatta 20 <laughs> tane yapacağız. Hadi hayırlısı diyelim. Neyi yapacaksın? Dizleri büküp karşıya doğru bakıyorsun. Sonra bacakları. Nefes al. Devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yanıyorsa çok güzel. 10, devam. 11, 12, 13, 14, 15, belki hızlandın. 16, 17, 18, 19 ve 20'de Malasana'ya yerleş. Evet, saçları açık yapmamak gerekiyormuş. Neyse, bu da bizim şeyimiz olsun. Malasana'ya, yani çömelmeye doğru geldin. Eller kalbin önünde, aldığın nefesle göğsü aç, dikleş. Elleri yere doğru getirirken bacakları düzelt, ayaklar paralel ve öne doğru katlan.
Ellerini öne doğru yürüt. Buradan dizleri yere doğru getir ve oturmaya gelecek şekilde yerleş. Ayaklarının arasını met genişliği aç ama yatın yan. Met genişliği oldu. Upavishta Konasana iki bacağı iki yana doğru aç. Kollarını yukarı uzat. Elleri kalbin önünden gelecek şekilde birleştir ve kalbin önüne doğru gelsin. Derin bir nefes al. Ağzından rahat bir şekilde boşalt. Ellerini yere doğru getir, gözleri kapat. Kuyruğunu dışarı çıkartarak hafifçe kendini öne ağırlaştırmaya başla. Ağırlaştır, ağırlaştır, katlanmıyorsun. Al nefes, dikleş. Kuyruğu dışarı doğru çıkartıyorsun. Ağırlaşıyor göğüs, ağırlaşıyor, ağırlaşıyor. Gidebildiğin yer neresiyse aldım nefes yukarıda. Son kez geldim, geldim, geldim ve belki burada öne doğru katlanacağım. Suçlu hissettiğinde, vicdan yaptığında doğal olarak ikinci çakra bloke oluyor. Yaşamdan zevk almak zorlaşıyor. Sürekli dışarıya bağımlı hale geliyorsun hata yapmamak için. Belki de mükemmeli arayan birisin. Kendini suçluyorsun yanlış yaptığın ya da yargıladığında. Kendini geriye doğru al. İşte ikinci ve dördüncü çakraların dengesinde yaptığın şeyi başkası için değil, kendin için. Şimdi bacakları ortada birleştir ve buradan sırt üstü yatmaya doğru gel. Ayak tabanlarının altını birbirine doğru değdir. Dizler iki yana doğru açık şekilde. Sağ elini karnına, sol elini kalbinin üzerine getir.
Neyi niyet etmiştin? Hayır diyemediğin, birilerinin seni sürekli çekiştirmesine izin verdiğin, kendi alanını girdikleri, sana özel bir alan bırakmayan, sürekli senin yaşamına müdahale eden. İşte bunlar dengesizleştiriyor ilişkileri. Ve bizim de hakkımız özgürleşmek. Bu demek değildir ki herkesi dışlamak. Dengede. Dengede olsun her şey. Bacaklarını ortaya doğru getir. Ve buradan istediğin şekilde oturmaya gelecek şekilde kendini kaldır. Sağ avuç üstte, sol avuç altta, baş parmaklar birbirine değecek şekilde Svadhisthana ikinci çakra mudrası. Şöyle birkaç kez nefes alıp nefes verirken izle. İlişkilerle kendimizi tanımlıyoruz. İlişkilerle aslında yaşamı belirliyoruz. Yaşamdan zevk alışımız sadece çevremiz değil, kendimizle olan ilişkiyle de bağlantılı. Ve biz bu ilişkileri acaba kendimize değer veren, kendimize öncelik tanıyan, güvenen, cesur, inanan şekilde gerçekleştirebilir miyiz? Birebir ilişkiler ikinci çakra. Duygular, hisler dördüncü çakra. Dengelenmesi. Evet, seviyorum ama seviliyor olmak dengeliyor. Belki seviliyorum, aynı şekilde seviyor olmak dengeliyor. Alma, verme dengesi. İşte bu alanı şifalandırmak için bu kısa pratiği yaptık. Belki birkaç kez daha tekrarlamaya ihtiyaç duyacaksın. Ama önemli olan şu an bunu yapmış olman. Kendinle ilişkini tazelemiş olman. Namaste.